Cülbeyaz, Ne oldu bir şey mi unuttun canım? Yok bir şey hala. Allah. İç acıtmadın yani Bucun. Bir süre ara verdim. Ha yani Bucun'u tahsil ettin. İyi etmişsin Cülbeyaz. Bir bir şey değildir. Süresiz bıraktım Allah. Ne? Süresiz mi? Sen iyi misin Kadir abi? İyiyim merak etme sen başla işe. Gülbeyaz abla gerçekten bıraktım mı işi? Bilmiyorum. Biz işimize bakalım. Nasıl şimdi ben anlamadım. E çalışmayacağım dedi işte abi. E kim çalışacak? Sen varsın ya. Ama ben çalışamam ki. Ya bir dakika, niye çalışmıyor bu kız? Yoksa Demiroğlu bir şey mi etti? Yok Var canım, ya ben Demiroğlu, Demiroğlu ne Demiroğlu evet, ben Demir bir şey ben onun kafasını şey, gözünü şey kırarım. Ben kimmiş o benim olurdu, ablama olurdu, lafı söyleyeyim. Şu söylerdi ha, bize canım. Susun. Herkes şey sussun. Anlat kızım, nedir derdin? Bir derdim yok nene. O demir oğlu canını sıkacak bir şey mi dedi, bir şey mi etti? Yok canım ne ne edebilir çuba? Sorarım ben o Adhil Suzina. Çamil. Peki neden çalışmayısın teknede? Şey, ben çok sıkıldım teknecilikten. Bunu oldum yani. Her gün aynı şey yani. Teknecilikten sıkıldın. Sen. Tekneci olacağım diye başımın etini yiyen Gülbeyaz. Yarışta demir kafa tutan Cülbeyaz. Buna inanmam Kisum. E, ee, bana da pek inandırıcı gelmedi açıkçası. Açıkçası Safi Kruni sormadık damat. <laughs> ya o ne demek istemedim. Yani eskisi bir açık denizde balık tutmak yerine... ...boğazda bir o tarafa bir bu tarafa tekne kullanmak. Bundan bıktım yani. Ama Cülbeyaz sen çalışmazsan biliyorsun durumumuzu. Damat. Cülbeyaz haklıdır. Hata bizde dur. Gizli o ile aynı tekneye atıp unuttuk. İncilenmedik. Bir gün işten kaçmadı. Mazeret uydurmadı. İçinizde en çok o çalıştı. Sıkılmışsa sıkılmıştır. Affet onların. Karabocayı. Ne demek? Ne yani Affedilecek bir şey yok ki. Evde bazıları var ki çalışıyormuş gibi yapıp boş cezeyler. Asil onları konuşalım. Onun gibi oturuyorsun. He? Senin gelmediğin gün Gülbaz abla da aynı böyle dalgındı. Ne oldu size Kadir abi? Durum biraz karışık imdat. Bilmediğin şeyler var. Bildiğim şeyler de var ama ikinizin arasında. Son bir şey daha deyip gideceğim. İkiniz beraber çalışırken çok daha güzeldi. Eğlenceliydi. Keşke yine öyle olsa. Hey! Etmiyorum sevdalı. Edenler yaşamadı. Etmi. Cülbeyaz. beyaz. Oy, hala korkuttun beni. Çok dalgınsın da ondan. Bana bak kız, söyle bana nedir bu tekne hikayesi? Anlattım ya. Bırak şimdi bunları Cülbeyaz. beyaz, bana doğruyu söyle. Şuradan şuraya cıtmayacağımı öğrenmeden bak. Be hala ne inatçısın ya? <laughs> Sen de öylesin. Başka bir sebebi yok. Hiç boşuna bir şey arama altında. Öyle olsun küçük sır küpü seni. Ama ben inanmadım Cülbeyaz, bunu bil. Cözlerim başka konu şey çünkü. Bak, eğer anlatmak istersen ben seni her zaman dinlerim. Bunu biliyorsun, değil mi? Sen bir şey soracaksın. Konuyu değiştiriyorsun. Evde ne yapıyorsun bütüncün? Evde. Ne nasıl geçiyor bütünçün? Çok sıkıldım ben. Vallahi işte televizyon seyrediyorum, yemek yapıyorum, işte evi birazcık süpür. Sonra cana televizyon seyrediyorum. E iyi ben de sana yardım edeyim bari. Sen ev işi mi yapacaksın Cübeyaz? Yaparım tabi. Tekneyi bıraktıysam evde boş oturacak değilim ya. <laughs> Bunu artık sana açıklamam lazım. Ay çok heyecanlı yerinde bitti ya. Luis Bebeto Sebastian'ın öz oğlu olmadığını öğrenecek. Luis Bebeto mi? Eğer öğrenirse Camilla'yı boşar. E öyle olunca ne olur? Ne olur? Üvey oğlu Jordinho beş parasız kalacağı için... ...Fernando'nun dükkanını elinden almaya kalkar. Ay, o zaman da Fernando Luis Bebeto'nun kimsenin bilmediği... ...öz evladı olan Bay ile evlenemez. Ay çok kötü oldu ya. <laughs> de, siz bayağı eğleniyor musunuz meğer evde? Bu <laughs> kez delirdi bu dizileri seyrede seyrede. Ben de onu seyredip eğleniyorum. Aman anam. Sen hiç seyretmiyorsun sence? Seyretmiyorum tabii saçma sapan şeyler. <laughs> Tekrarlarını bile sevdi. Kaç kere yakaldım? Çalıştığınızı bu hiçbir tecrübeniz yok Ana, bak bu kız başına kalacak. Sağ söylüyorum. <laughs> buyur, buyur. Sağ ol canım. Kolay gelsin. Hoş geldin Derya abla. İmdat yeni yolcu almıyoruz. Niye abi? Halletmem gereken bir iş var, döneceğim. Uzatma artık Demiroğlu, çalışma teknede. Bana bir neden söylemiyorsun ama. Peki, söylüyorum işte. Nedeni sensin. Ben miyim? Tamam mı? sordun, söyledim. Artık konuyu kapatabilir miyim? Bir dakika, bir dakika. Ben sorunu çözdük sanıyordum. Konuyu kapat. Kapatmıyorum. Dün akşam gül e oynaya ayrıldık. Sabah görüşürüz dedik. Yüzün gülmeye başlamıştı. Ne oldu şimdi? Seninle çalışmak bana Mesele benimle çalışmak öyle mi? Tamam kabul ediyorum kötü zamanlarımız oluyor bazen ama genelde iyi anlaşıyoruz. Aramız kötü için mesele yok zaten. anlamaysın Benim derdim aramız iyi için başlayın. Aramız iyi için. Çocuğu beyaz. Nenem nerede? Dur ablayla dışarı çıktılar. Ha. Ee evet. Evet ne? Kız var ya. Sen adamı kanser edersin ha. Ya ne oluyor hala ya? Ne istiyormuş Demiroğlu söylesene. Hiç. Mesela onun elcili değil mi? Kapıya kadar çaldığına göre. Onun bununla bir alakası yok tamam mı? Kavga filan da etmedik merak etme. Kavga meselesi olmadığını anladık Cülbeyaz. Başka ne meselem olacak ki onunla? Allah Allah. İmdat. Çözme. Bugün tatil. Tatil mi abi niye? İşi bırakıyorum. İkiniz de bırakınca kim çalışacak abi? Merak etme Tahir gelir iyi anlaşırsınız. Hem ben bırakınca Gülbeyaz da geriye döner. Doğrusu da bu zaten. Hadi.